Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha önce hiç bakmadığım bir şeyi yapıyoruz. Yani ben de sizinle ilk defa bakıyorum. Ee, by Hero World Creator Idea by Subscribe Lobby Lobby'deyiz. Bir de yapalım. O zaman başlayalım. Burada şey yapıyoruz arkadaşlar sanırsam. E, Redstone Builder'ına bakacağız. Bunlar ne? Evet, evet, evet. Hepsi aynı şey. Aynı. Diamond Explode. Peki bunda ne yapacağız? Şimdi şunları kırayım. Yok. Ha. Buymuş arkadaşlar. Bence çok, yani demir kazmanız yoksa eğer, atıyorum demir kazmanız yok. Ee, sonra geldiniz, e, şeyleri kıramadınız. İşinize yaramaz yani. Bu bence, ha bakın bu, bak bu güzelmiş ama. Bu cidden güzelmiş. Bunu sevdim. Ha arkadaşlar, bu arada hangini hangisini sevdiyseniz yazın ve bir beş like, on like isterim. Burada bu birinci. Bunu mu sevdiniz? İkinciyi mi sevdiniz? Yoksa üçü mü seveceksiniz? Ha, ha. <laughs> Buradan hayatta kalmadı olsanız çıkamazsınız. Ölürsünüz direkt. Ama yaratıcı olduğumuz için dört mesela. Aa, bu da bu evet, bu fena değil. Oo, bu güzelmiş. Çok T N T olunca çok havaya atıyor. Zaten ya da hayatta kalmadı olsaydınız ölürdünüz. Yine. <laughs> Bence o güzeldi. Ben de her şeyi güzel diyorum galiba. altı. Enjoy the roller coaster. Aha, ha. Bu olarak öleceğinizi planlıyordu adam. Evet. Güzelmiş aslında ya. Ama çok güzel değil. Ha, rounding. Ay arkadaşlar bu ay aa bu yoktu. Neyse. Ben geçeyim. Zaten ben bunu birkaç videoda görmüştüm de böyle değildi. Rounding door. Ay, ben aşağısını kırdım da başka bir yerlere ulaşmaz değil mi ya? Neyse. Gerçi yani blok yüksek azıcık, slime falan oluyor ya. Bomb door. Bence hiç içeri girmeyelim. Çünkü T N T'ler yok edecek. Tamam. This is not a creation.
Ha arkadaşlar bu bir şey değil diyor. <laughs> E, plakanın üstüne gelince ama bu bir şey değil dediği için yani bir şey yaratıcılık şey değil. Bu ne yazıyor burada? Ay. Aşağıya kaz diyor. Bu ne? Hiçbir şey yaramıyor ki, anlamadım. Sandık hepsi boş mu? İnsan bir şey koyar içine. Neyse. Buradan da çıktık. Ee, ha bu sadece şeylerde kullanılabilirmiş. Bu neydi buranın adı? Neyse <laughs> anladınız siz. Ben ona basmayacağım. Sandıklara bakacağım bir ilk önce arkadaşlar. Sonra bir ona basmayı deneyeceğim. Ha. Siz burada durursunuz hiçbir şey olmaz ki. Bunu sevmedim. Bir şey değil yani. Güzel değil. Evet, bu da sonuncusu. Ee, sonuncusu boş. Ee, oha. <laughs> Yani <laughs> bu kadar atacağını düşünmemiştim. Biraz, biraz değil bayağı çok attı. Oyunun sesi de kapalı olduğu için arkadaşlar dire-, diğer türlü e, sesim hiç gelmiyor oyunun sesi açık olsa. Bence adam uğraşmamış. Gerçekten hiç uğraşmamış adam bence. Yani yapmasa da olurmuş. Ama tabii siz bilirsiniz yani. İstiyorsanız. The end. Neyse arkadaşlar. <laughs> O zaman bugünlük de bu kadar yani. Daha uzun çekmek isterdim ama yapacak şey yok yani. Zaten şeyin amacı da buydu. Böyle var, böyle var. Beğendiğinizi yazın arkadaşlar. Bir mi, iki mi, üç mü, yok olan dört mü? <laughs> Beşi koymamış. Arkadaşlar beşi koymamış bu. Neyse. Altı mı? Yedi mi? Sekiz mi? Dokuz mu? Bence bu dokuz sayılmaz arkadaşlar. Bunda hiçbir şey yoktu. Yoksa on mu?
Buna dokuz demiş, buna on demiş, pardon. on mu? on ağaçlı olan. <clears throat> Yoksa dokuz mu? Bunu saymıyoruz. Bu zaten bir şey değil. Bu sekiz, bu yedi, bu altı, bu dört, bu üç, bu iki, bu da bir. Acaba neyse. <laughs>